Bak ben alıyor da ağır bir şey alıyor bak. Ağır bir şey alıyor. Hop kaldırdı attı.
Olmaz olmaz. Gir.
Bak şimdi tekrardan buraya tekrar gene buraya bak. Bizim dükkana girecek aslında. Amacı bizim dükkana girmek. Köpekten dolayı şimdi hop bakıyor şimdi. Tam orada Beyci amcayı görüyor. Bak şimdi topuk. Bu var. Hı. At arabası geliyor. Kameranın önüne geliyor şimdi. Bir de zorlanıyor kalırken. Burada sıkıntı yok. Şimdi, Şimdi e, yıllardır, on yıldır falan ben burada esnaflık yapıyorum. E, herhangi bir sorun yaşamadık. Herhangi bir hırsızlık olayı olmamıştı ama son haftalarda bir anda e, bazı at arabasıyla olmak şartıyla kameralardan gördüğümüz kadarıyla at arabasıyla iki tane genç arkadaş e, sürekli atölyemizden malzeme çalmışlar. Malzemelerimiz çalınmış. Yani şu an için bakarsak yaklaşık bir beş bin civarında. Kamera kayıtlarından gördüğümüz kadarıyla gayet çok rahatlar yani hiç tereddüt etmeden, tereddütsüz hem de sabaha karşı yani saat yedi buçuk civarlarında yaklaşık bizim atölyeyi açmamızdan bir on dakika öncesinde e, atölyemize girip buradan rahat rahat malzeme almışlar. Yan komşumuz fark ediyor durumu. Onun seslenmesiyle kaçıyorlar.